Selamünaleyküm arkadaşlar. on dört Ocak Salı iki bin yirmi beş kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün erken geldim. Ankara'da güzel bir hava yok arkadaşlar. Kapalı ama e, soğuk değil, en azından on derece. Arkadaşlar şu görünüyor mu bilmiyorum da. Şu fışkıran kuş kirli, torun kirli. Şu öbür akkuyruk olan amcası. Bunlar altı tane renkli olanlar. Biri yanar döner, yanar döner takkalımızı da taklayı çevirmiş. Ee, yanar döner takkalı da arkadaşlar geçen sene kışın kupaya uçurdum. Ee, Arap takkalıyla kirli takkalı anne baba ikisi de kupaya uçmuş olan kuş. Ee, bunlardan beş tane aldım. Beşi de e, dördü yanar döner, biri Arap takkalı, hepsi takkalı da biri Arap takkalı. Dördü yanar döner takkalı. Evet, bu. Bu da yeni sertliyor. Kendini ayırdı kuşlardan. Ama bir cansız. Tam taklayı vurunca e, güçlü bir fişeği yok. E, eke. Eke başlattım. Yavruluğunda hiç uçurmamıştım. Bunun bir kardeşi vardı. O da öldü. Akkuyruktu. O da dişiydi. Evet. Biraz hava açılsın arkadaşlar. Kirli perçemliği uçuracağım. Zaten canlı yayın yapacağım onu. Dün akşam söz verdiğimiz gibi. Bunlar yavrularımız arkadaşlar. Bunlar renkli olan yavrular. Bir de renksizler var. Yani tek renk. Bunlar da Arap yavrular. Şu sarı boncuklu arkadaşlar dünkü ee, bir dişi çıkarmıştım. Yanar döner onun torunu. Buradaki dumanlı dişiyle Perçemli Arap'tan çıkma. Perçemli Arap onun kızıydı. Şey oğluydu. Şurada iki tane yeni yavru var. İki tane de Mustafa yanar döner getirdi. Ee, bu yanar döner burada çıktı. Diğerlerini de evde getirdim. Burada sıkta olan bir tane var. Ee, başlamış durumda olan. Çeviren var. Bir tane teke düşmüş var. O da bu tarafa aldım bugün onu. Sol tarafa. Bir tane de bozumuz var. Gök'ün kardeşi. O da yeni yeni perde alıyor. Onlar biliyor, direkt yerden başlıyor. Onu o şekilde uçuracağım. Bir de gök akkuyruk var. Onu da çekeceğim. Bunlar başlamamış olan yavrular.
Şeyin ablası bu arkadaşlar. Yeni başlayan, biraz önce torun kirli dediğim bu. Bu da abisi. Bunların ikisi altlı üstlü kardeş. Bu bizim kirli perçemlimiz. Dumanlı kirli erkek. Yüksek uçan Arap. Eke Arap. Eke Arap. Bunları geçen sene kupaya uçanlar. Çok sefer yapan gökümüz. Daha deminki gösterdiğim ee, sarı boncukluğun annesi de bu dumanlı dişi. Bu da kirli. Kuyruğunu inciten kirli. Bu da düzeldi. Onu da uçurmuyorum. Vakit yok arkadaşlar. Mümkün değil yani yetişmesine. Günler kısa çünkü. Yani böyle altı yedi takla yapıyor ama böyle cansız yapıyor. Böyle bir hışımını almadı. Arkadaşlar sıktaki arabamız bu. Böyle taklayla geziyor. Yeni attım bunları. Öbür Arapları da kattım fazla yükselmesinler diye. Atmaca alabilir. Bu dün bu o mahalleyi komple gezdi arkadaşlar. Yine geldi buraya indi. Bugün pek uçmaya niyeti yok. Yükselmedi çünkü. Biraz kovalayayım bunu. Arkadaşlar sersem olanı kovaladım, o tarafa doğru gitti. Poşetten kovaladım uçsun, yoksa sarabilir. Dün iyi uçtuydu, rahatlamıştı ama. Evet, bu da başka bir Arap yavru. O da sıka girmek üzere bak. Hangi yavru olduğunu bilmiyorum ama o da sıka girmek üzere. Öbürü o tarafa gitti. Gözükmüyordu. Aha, aha gördüm, şimdi gördüm. Evet, bu restoranın arka tarafında uçuyor. Bak. Bu arkadaşlar Arap takkalıyla takkalı dişi e, şu anda eşli olanla evvelki sene uçurduğum o sarı boncuklu <clears throat> yaşlı erkeğin yavrusu. Kanadında uğur çıkan. Evet, geldi bu tarafa. Böyle gezer arkadaşlar. Bunlara hiçbir şey olmaz Allah'ın izniyle. Yani bir sıkıntısı olmadığı sürece buluda da çıkar. Şeye de çıkar. Mahalle mahallede gezer böyle. Ama yine de düşmez yani. Tabi verdiğiniz kondisyonla alakalı. Bunlar epeydir uçuruyor. Bulutlarda gezen kuşlar yani. Başka çaresi yok, uçacak yani. Şu eki Araplardan iki tane var bunların içinde. İnşallah onlardan biri başlar da uçururuz. Arkadaşlar hava nemli. Bu hangi Arap bilmiyorum. Belki bunun kardeşidir.
Yavrular indi arkadaşlar. O tek uçan kirli takkalı yeni başlayan kaldı. Böyle geliyor bir iki üç yapıyor gidiyor. Evet, bunların içinde dört tane sıfır yavru var. Yani yalan yanlış burada bir şeyler yapmaya çalışıyor. Evet, o da indi. Arkadaşlar bu da gökak kuyruk. Kuşsuz çok güzel oyunlar yaptı. Kuşları çıkardım. üç tane dayanamadı. Hemen inme moduna geçti. Çok güzel acayip mesafeler yapıyor. Buradaki beyaz erkekten dumanlı kirli dişinin yavrusu. Hani yavrular indikten sonra da kuşlarla uçuruyorum bunu normalde. Hani vaktim yok. O yine yükseldi bak. Dün bayağı güzel hareketler yaptı. Kuşsuz da güzel oyunlar yaptı. Şimdi kuşları çıkardım. Kafası yerde. Yani gözü yerde. Bir şey yapmıyor ama bu yaparsa çok müthiş yapar. İn boşuna artistlik yapma, oynadım falan da yok. Arkadaşlar bir gitti gezdi geldi. Bunlarda zaten çok güzel bir gezme var. Bunun bir dumanlı takkalı kardeşi vardı. Videolarını da çekmiştim. Ee, çok açık geziyordu, yüksek geziyordu. En sonunda atmaca aldı tabii. Yeni başlıyordu. Bunun yumurta kardeşi. Bunun bir kardeşini de Hamitgil'e verdim kupayı uçursunlar diye. O da çok güzel geziyormuş. O da bayağı metrajlı. Dumanlı akkuyruk. Erkek bir yavru. Bunların hepsi de erkek. Üçü de erkekti zaten. Hava biraz açıldı arkadaşlar. Hadi bir tane daha demin yaptıkların gibi yapsan ölürsün herhalde. Yok. İnadına oynamıyor.